Bugüne kadar kaç kişiyi dolandırdınız?
Ağımıza düşen herkesi, biz müşteri ayrımı yapmıyoruz.
Evet, tam da söylediği gibi ağlarına düşen herkesi dolandırıyorlar. Bunu bazen bir mesajla,
Bazen maille, bazen cep telefonlarına cazip teklifler gönderiyoruz. Bazen onların arkadaşlarıymış gibi sosyal medya hesaplarından hediye çekleri veriyoruz. Bazen de bir harf değişikliğiyle internet sitelerinin sahtelerini yapıyoruz. Sonra paralar cukka.
Efendim, son zamanların en büyük dolandırıcılık işi. Gümrükte takılan ürünleri açık artırmayla aldık ve yarısından daha az fiyata satıyoruz diyorlar. Peki satıyorlar mı? Tabii ki satmıyorlar. Paralarınızı kişisel I B A N'larına gönderiyorsunuz. Ancak ne ürün geliyor ne de paranızı geri alabiliyorsunuz. Genellikle sosyal medya platformları Instagram üzerinden dolandırıcılık yapan bu sayfalar herhangi bir resmiyet içermiyor. Sayfalar vatandaşları gümrüğe toplu takılan ürünlerdir. Stokta birden fazla mevcuttur ve üçte biri fiyatına satıyoruz vaadiyle kandırıyor.
Peki vicdanınız sızlıyor mu?
Neticede vatandaşı bilgilendiriyoruz. Yani bir düşen bir daha düşmüyor.
Efendim, bu dolandırıcıların foyalarını ortaya çıkarmak için geçenlerde ben de sosyal medya üzerinden yaptıkları bir çekilişe katıldım. Tabii ki herkes gibi ben de o çekilişi kazandım. Peki sonrasında ne oldu? Gelin hep birlikte bakalım.
Gümrük deposu sayfası çekilişimize katılarak bizden bir adet cep telefonu kazandınız. Ürün teslimi için beş yüz doksan sekiz T L tutarındaki veraset intikal verginizi aşağıdaki I B A N numarasına yatırarak bizlere iletmeniz gerekmektedir.
Ya güzel hoş diyorsunuz ama bu verilecek ücret neyin ücreti ve nasıl güveneceğim ki telefon gelmezse? Çevrim içisiniz ama bir cevap bile alamıyoruz.
Verginizi yatırıp bilgilerinizi iletmenizin ardından isminiz sayfamızda açıklanacaktır.
İnsanları kandırmayın, muhabirim ben. Bir arkadaşımı da dolandırdınız, şimdi bana yapmaya çalıştınız. Çok yakında bir haberinizi yapacağım, hayırlı uğurlu olsun.
Muhabirseniz daha dikkatli olmanız gerekirdi. Selam da iletin, taklit sayfasıdır o. Ya uza hadi.
Evet, dolandırıcıların en çok uydurdukları bahane ise bu bizim sayfamız değil, bizim adımıza açılmış taklit bir sayfa şeklinde oluyor. Fakat kanmayın, insanlar dolandırıldıktan sonra sayfaların adı çabucak değiştiriliyor.
Neticede vatandaşı bilgilendiriyoruz. Yani bir düşen bir daha düşmüyor.
Üstelik sizler onların kişisel hesaplarına para gönderdiğiniz için mahkemeye verseniz dahi paranızı geri almanız neredeyse imkansız. Bizler de siz siz olun diyelim ve işte bu videodaki bu dolandırıcının da söylediği gibi.
Uyanık olun kardeşim, uyanık. Bedava peynir sadece fare kapanında bulunur.